Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi beş. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Hadi başlayalım. Berlin merkezli Der Spiegel'de yer alan bir haberle başlayalım. Amerika ve İran arasında uzun süredir tartışmalı olan nükleer program görüşmeleri tekrar masada. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin özel temsilcisi Steve Witkoff, bu cumartesi gerçekleştirilecek müzakerelerin öncesinde Trump hükümetinin müzakere çizgisini detaylandırdı. Bu görüşmelerin uluslararası düzeyde hem ekonomi hem de güvenlik açısından nasıl bir etki yaratacağını önümüzdeki günlerde takip edeceğiz. Wall Street'teki gelişmeler Almanya'da da dikkatle takip ediliyor. Spiegel'in aktardığına göre Amerika Birleşik Devletleri borsasında oldukça hareketli bir hafta sona erdi. Önemli endeksler hafta kapanışını olumlu bir şekilde gerçekleştirdi. Büyük bankalar da ilk çeyrek raporlarını açıkladı ve oldukça iyi sonuçlar geldi. Bu durum Avrupa piyasaları üzerinde bir moral etkisi yaratabilir. Şimdi biraz Almanya iç politikasıyla devam edelim. Sosyal Demokratlar Partisi ve Hristiyan Demokratlar Birliği arasındaki koalisyon krizi geçtiğimiz pazartesi günü doruk noktasına ulaştı. Der Spiegel bu krizin nasıl başladığını ve hangi kritik noktada çözüldüğünü detaylandırmış. İki tarafın liderleri Lars ve Friedrich arasında ciddi bir gerilim yaşandı ve koalisyonun neredeyse sonlanma tehlikesi ortaya çıktı. Ancak kriz bizzat liderler arasında yapılan yoğun görüşmelerle çözülmüş. Bu tür iç siyasi gelişmeler Almanya'nın genel istikrarı açısından oldukça önemli. Yerel haberler ile devam ediyoruz. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un ortaklaşa aktardığı bir bilgiye göre Duisburg'daki birçok lise bu hafta aşırı sağ içerikli tehdit e-postaları sebebiyle kapatıldı. Tam dört genç şüpheli üzerine yoğunlaşan polis olayların birbirine bağlı olup olmadığını araştırıyor. Bu durum Almanya'da eğitim alanında güvenlik problemlerinin öne çıkmasına yol açtı. Bir başka ilginç haberle devam ediyoruz. Paskalya öncesinde çikolata sektöründe yaşanan fiyat tartışmaları gündemi meşgul etti. Almanya'daki bazı çikolata üreticileri Paskalya tavşanı figürlü çikolataların fiyatlarının neden daha yüksek olduğunu açıklama gereği duydu. Bunun sebebi özellikle küresel pazarda kakao fiyatlarında yaşanan artış. Deutsche Welle'nin haberine göre Almanya çikolata sanayisi bu fiyat baskısını hissetmeye başlamış durumda. Son olarak dijital yaşamdan bir haber var. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine'de yayınlanan bir rapora göre Almanya'da yaklaşık üç milyon kişi, yani nüfusun yüzde dört oranı şimdiye kadar hiç internet kullanmamış. Günümüzde çoğunluk için internet günlük yaşamın ayrılmaz bir parçası olsa da bu kesim dijitalle henüz tanışmamış gibi görünüyor. Uzmanlar bu durumun özellikle yaşlı nüfus ve kırsal bölgelerde yoğunlaştığını belirtiyor.
Fason Radyo Berlin stüdyosundan size Almanya'nın gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Fason Radyo.